Arkadaşlar merhaba. XİAOMİ Redmi telefonlarda çift WhatsApp nasıl açılır göstermeye anlatmaya çalışacağım. Öncelikle telefonunuzun çift hatlı olması gerekiyor. Telefonunuz eğer çift hatlı ise ayarlara giriyoruz. Ayarlardan uygulamaları buluyoruz arkadaşlar. Bakın en üstte aldım. Uygulamalara tıklıyoruz. Çift uygulamalar diyor. Çift uygulamalara tıkladık. Buradan oluştur seçeneğine tıklıyoruz. Bakın WhatsApp uygulaması en başta çıkıyor zaten. WhatsApp uygulamasının üzerine tıklıyoruz arkadaşlar. Çift uygulamayı aç diyor. Aç diyoruz. Çift uygulama oluşturuluyor diyor. Şu anda ikinci WhatsApp'ta telefonumuzda oluştu. Bakalım neredeymiş arkadaşlar. Çıkalım. Bakın hemen burada. Buraya girip diğer telefonunuza, hattınıza uygun bir şekilde WhatsApp'ınızı oluşturabilirsiniz. Bu videoda sizlere tek telefonda çift WhatsApp nasıl oluşturulur göstermeye ve anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.